Büyük sıkıntılarla karşı karşıyayız. Zaman zaman toplumların, milletlerin, devletlerin hayatında vardır buhran dönemleri. Maalesef bizim de biraz şansımıza böyle bir dönem yaşandı. Yarın tarih kitapları böyle bir dönemi Cumhuriyet'in belki de fetret dönemi olarak yazacak. Bu büyük ülkenin hangi tarihi mecradan geldiğini bilmeyenler, bu büyük geçmişe sırtını dayayarak oradan kuvvet alması gerekenler, bu büyük geçmişi yok varsaymak için ellerinden geleni yaptılar. Siyaset, o toplumun imkan ve kapasitesini azami noktaya çıkarmanın sanatıdır. Ama biz maalesef sadakat duygusuyla bendensin, sendensin anlayışı içerisinde bölen, parçalayan anlayışla bu ülkenin birliğinin, beraberliğinin imamesi olması gereken Cumhurbaşkanı bir partili hüviyetiyle sadece ve sadece kendisine oy verenlerin Cumhurbaşkanı olmayı yeğledi. İşte değerli dava arkadaşlarım, talih, tarih bazen ışık veriyor, bazen ışık vermiyor. Cumhuriyet dönemiyle ilgili önemli yazarlardan Falih Rıfkı Atay'ın güzel bir kitabı var. Orada bahseder batış yılları diye. Talih ve tarih der Türk milletine üç kez ışık verdi. Birincisinde İkinci Balkan Harbi ile Edirne'yi kurtardık der. İkincisinde Bolşevik ihtilaliyle Rusların savaş dışı kalmasıyla İstanbul'u kurtardık der. Üçüncüsünde de talih ve tarih der, Türk milletine bir ışık olarak Büyük Atatürk'ü verdiler. İşte talih ve tarih bazen ışık vermeyebiliyor. Doğruyla yanlışın yer değiştirdiği, <clears throat> hakikatin kalbinden tutup kaldırmamız gereken günlerde maalesef dezenformasyon bültenleriyle insanlarımızın zihinlerinin nasıl karıştırıldığını bugünlerde görüyoruz. Yerli ve milli diye propaganda yapanlar bu büyük ülkenin bütün iktisadi altyapısını tasfiye etmek için ellerinden geleni yaptılar. Bu büyük geçmişe sırtını dönerek coğrafyada Türkiye'nin dış politikasını bir siyasi partinin dış ilişkileri noktasına indirgeyerek Suriye'den başlayarak bölgenin istikrarsızlığına, bölgedeki çatışmaların derinleşmesine vesile olarak olacak siyaseti tercih ettiler. İşte bugün beş milyon mülteciyi Türkiye bağrına basmak durumunda kaldı. Çok büyük Siyaseten dış politikada uluslararası alanda kırılmalar yaşandı. Bir, P K K'nın bir özerk alanı, P K K devletinin kurulması eşiğine bu yanlışlar Suriye'de. Yanlış siyasetimizin neticesinde ortaya çıkmış iktidar boşluğu orada bir P K K devletinin kurulmasına imkan verdi. İkincisi ise asırlar boyu sıcak denizlere inme hayali kuran Rusya geldi bu büyük coğrafyanın göbeğinde Türkiye'nin de komşusu haline geldi. Şimdi bu dersleri almamız gerekirken aynı rotada devam ediyoruz. Aynı yanlışları yapıyoruz. Çok kısa sürede tez ortaya koyuyorum diyerek tercih ettikleri ekonomik politikaların bu ülkeye neleri, nelere mal olduğunu hepiniz hayatınızda yaşıyorsunuz. Hepimiz yaşıyoruz. Yoksulun daha yoksul, orta sınıfın orta direğin kalmadığı bir ülkede huzur ve istikrarını uzun süre sürdürebilme imkanınız yoktur. Bizim temel meselemiz, iddiamız da odur. Türkiye'nin birliğinin, beraberliğinin arkasına karnı tok, sırtı pek insanları koyabilmekten geçmektedir. Bunu Türkiye kıt kanaat imkanlarıyla başarmış. Kıt kanaat imkanlarıyla üretici altyapısını kurmak için büyük fedakarlıklar yaparak başarmış. Sınırlı imkanlarla, sınırlı insan kaynağıyla bunu başarmış. Ama bugün bu kadar yetişmiş insan gücümüz var ama kendi doğduğu topraklarda bir gelecek hayali kurmuyor. Bir ülke için herhalde bundan daha büyük bir felaket olamaz. Çıkmış bir sayın bakan yurt dışına mühendis ihraç etmekle övünür hale gelmiş. Hani marifet diye, marifet diye ayıbını anlatanlar gibi. O açıdan değerli dostlarım, önümüzde belki de Türk demokrasisinin en zor sınavıyla karşı karşıyayız. Ya Türkiye tarihi yürüyüşü içerisinde bir hukuk devleti olarak, işleyen bir demokrasiye sahip olarak, uluslararası düzlemde güven veren bir ülke olarak yoluna devam edecek ya da dışarıdan ve içeriden istikametini kaybetmiş, bir dar zümrenin elinde rehin kalmış, keyfi bir rejimin daha da derinleşerek adeta bir Baas rejimine dönüştüğü bir ülke olarak yoluna devam edecek. O nedenle mücadelemiz önemlidir. O nedenle hepimizin bu ortak paydada Milletimizin ve devletimizin adeta bir yıkım mühendisliği projesiyle bu büyük ülkeye seksen yıllık cumhuriyete devri sabık muamelesi uygulayarak yerleşik anayasasını, kurumlarını yıkmayı marifet zannedenlerin getirdiği nokta burasıdır. Şimdi kendileri de evin yolunu inanın bulamıyorlar. Bu noktada bu büyük ülkenin önümüze koyduğu imkanlardan azami düzeyde hepimiz yararlanıyoruz. Zaman zaman ifade ediyorum. Bu büyük ülkeyi yıkmak isteyenler bile Cumhuriyet'in kendilerine bahşettiği hukukun, refahın, fırsat eşitliğin, güvenin kıymetini bilecek. En fazla da bu imkan ve imtiyazdan azami düzeyde yararlanan bugünkü iktidar sahipleri bilecek. Ama suçüstü yakalanmışlık halleri dolayısıyla kavgasız dövüşsüz bir iktidarın el değiştirmemesi için ellerinden gelen barajları örmek için özel bir gayret içerisindeler. Ama bunlar nafile çabalar. Allah'ın izniyle milletimizin derin şuurunda yaşayan, milli irade fetişizmi yapanlar, demokrasi şampiyonluğu yapanlar, demokrasi ve hukuk ancak ve ancak onların lehlerine işliyorsa kabulleri. Ama biz inanıyoruz ki bugün demokrasi ve hukuk ortak paydasında. Şahsi ihtiraslarımızı, beklentilerimizi bir kenara koyarak bu büyük masa etrafında yarınımızı inşa etmek adına bir irade koyduk. Bu mücadeleyi vererek geliyoruz. on altı Nisan referandumuyla başlayan ve olgunlaşan bu süreç içerisinde Demokrat Parti olarak kurucu irademizin ortaya koyduğu ruh, prensip, değerler, anlayış, icraat çizgisi içerisinde şahsi bir kariyer planı hesabı yapmadan davamızın gereği neyse bunun mücadelesini verdik. Çok şükür bugün alnımız ak, başımız dik bir şekilde yurdun her köşesinde inandığımızı söyleyebiliyoruz. Ama bilesiniz ki bugün şan şatafat yaşayanlar, bu ülkenin kaynaklarını yağmalayanlar, dini menfaat, menfaati din yapanlar bir gün gelecek bu ülkenin kaldırım taşlarında alnı ak, başı dik bir şekilde dolaşamayacaklar. Önümüzde kaldı bir yıl. Bu zaman dilimi içerisinde gönül çizgimiz içerisinde bulunan tüm insanlarımızla buluşmalı, anlatmalı, kutsal bir inatla düşüncelerimizi, değerlerimizi paylaşmak mecburiyetindeyiz. Bir kişiyi bile ihmal edemeyiz. O bir kişinin bu ülkenin mukadderatında göreceği fonksiyonu iyi hesap ederek adımlarımızı atmak durumundayız. Siyasetin zor bir dönemini yaşadık. Hep beraber yaşadık. O açıdan ben bugün Muğla'da şöyle simalara, masalara baktığımda tek tek büyük bir mutluluk duyuyorum. Hakikaten davası olanların başka kaygıları olmaz diyerek çıktığımız bu yürüyüşte bu zorlu zamanları hep beraber yeri geldi hicranımızı içimize akıtarak yaşadık, yeri geldi sevinçlerimizle yaşadık. Bugün birlikte olmanın gururunu bir kez daha ben de yaşıyorum. O açıdan burada bulunan, bulunmayan ama buralardan yükselecek sese, iradeye gönüllerini açmış tüm dostlarımıza, dava arkadaşlarımıza sizlerin şahsında bir kez daha şükran duygumu paylaşmak istiyorum. Yerelde ve genelde siyaset yapmanın zor olduğu dönemi yaşıyoruz. Maddi boyutlarıyla olsun, baskın altına alınmış olmuş kitleler, insanlar tehdit edilir hale gelmiş ve bugün bu iktidar kendi varlığını korkular üzerine inşa etmiş. O nedenle hepimizin vazifesi, bu sofra, bu masa etrafında bir araya gelmiş siyasi partilerin temsilcileri olarak milletin ümidini temsil ediyoruz. O umudun fotoğrafıdır. O nedenle umudu hep beraber ayağa kaldırmalıyız diye düşünüyorum. Tekrar Ramazanınızı tebrik ediyorum. Bu iftar sofrasında beraber olduk. Tekrar oruçlarımızı Allah kabul etsin diliyorum. Bu akşama teşrif ederek hakikaten şeref veren başta değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, başkanımız, milletvekillerimiz, il başkanlarımız, eski il başkanlarımız, siyasi partilerin değerli temsilcileri, hanımefendiler. Şimdi Arife abla bakıyor oradan bizi saymayacak mı diye. Sizi saymaz mıyım yani? Evet, pek çok dostumuz var. Ee, komşu vilayetlerden gelmiş il başkanlarımız var. Ben onlara da teşekkür ediyorum. Vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.